Bayıldım.
Yeni kötüler.
Şirin Baba Gargamel ve Razamel'in elinde.
Aa, seni özlemişim küçük kardeşim. E-postalarımı aldın mı? Hayır, seni engelledim. Neden? Oh, kedinin fotoğraflarına bakmaktan bıktım da ondan.
Yeni macera.
Burası neresi böyle?
Yeni dostlar.
Hey Şirinler, bizi izleyin.
Gerçek dünyaya şirinlerin kim olduğunu gösterelim.
Galiba pantolonumu şirinledim.
Şirin olmanın ne demek olduğunu öğrenme vaktin geldi.
Dayanın.
Tamam, plan şöyle. Gizlice kaleye gireceğiz ve her şeyi kurtaracağız.
Ama patatesleri bitirdin.
Stresten yiyorum.
Şirinler filmi. Yakında sinemalarda.